Bugün sizlerle son zamanlarda sıkça duyduğumuz, hatta haber kanallarına bile konu olan bir iddia hakkında konuşacağız. Kuryeler ayda yüz yirmi bin T L, hatta iki bin yirmi beş zamlarından sonra yüz elli iki yüz bin T L kazanıyor. Peki bu iddialar ne kadar doğru? Bu abartılı rakamlar gerçeği ne kadar yansıtıyor? Bir kurye olarak ben de bu konuya son noktayı koymak istiyorum. Detaylara geçmeden önce kanalımıza destek için videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorumlar yapmayı lütfen unutmayalım. Hazırsanız gerçekleri masaya yatıralım. Öncelikle beyaz yakalı ve motokurye kavramlarını netleştirelim. Beyaz yakalılar genellikle ofiste veya idari ortamlarda çalışan, eğitim seviyeleri yüksek ve uzmanlık alanları olan profesyonel kişilerdir. Kazançları kıdem, deneyim ve pozisyonlarına göre değişmekle birlikte iki yüz üç yüz bin T L'den başlayıp bir buçuk milyon T L'ye hatta daha yüksek rakamlara ulaşabilir. Motokuryeler ise günün her saati yağmur çamur demeden zorlu hava koşullarına ve trafik stresine rağmen geçimlerini sağlamaya çalışan emekçi insanlardır. iki bin yirmi dört raporlarına göre sadece geçtiğimiz yıl yetmişe yakın kurye hayatını kaybetti. Bu acı gerçek bu işin zorluğunu ve riskini göz ardı etmememiz gerektiğini bir kez daha gözler önüne seriyor. Şimdi gelelim o çok merak edilen kazanç konusuna. Bahsi geçen yüksek rakamlar düzenli olarak altı yedi gün çalışan, zorlu hava şartlarına rağmen sahada aktif olan, sabah dokuz onda başlayıp akşam on bir on ikiye kadar çalışan bir kurye için teorik olarak mümkün olabilir. Ancak bu uzun sürdürülebilir bir durum değildir. Çünkü bu yoğun tempoda çalışmak hem fiziksel hem de zihinsel olarak yıpratıcıdır. Unutmayalım ki kazançlar brüt rakamlardır. Yani içinden vergiler, sigorta, muhasebe ücreti, yemek, yakıt, motosiklet bakımı ve ekipman masrafları gibi birçok gider düşülmemiştir. Tüm bu giderler düşüldüğünde net kazanç yarı yarıya azalır. Dolayısıyla yüz yirmi bin T L brüt kazanan bir kuryenin eline tüm masraflar çıktıktan sonra altmış bin T L civarında net gelir kalır. Elbette yoğun çalışan, tecrübeli ve bölgesine hakim kuryeler yüz bin T L net gelir elde edebilir. Ancak bu istisnai bir durumdur ve uzun süreli yoğun çalışma gerektirir. Ayrıca bu tür yüksek kazançlar elde eden kuryelerin genellikle kendi motosikletleri vardır ve kendi işlerini yapmaktadırlar. Yani bir şirkete bağlı olarak çalışan bir kuryenin bu kadar yüksek bir gelir elde etmesi pek mümkün değildir. Videomuzun başında kurye tanımını yaparken geçtiğimiz yıl hayatını kaybeden moto kurye arkadaşlarımızın sayısını sizlere verdim.
Yani bu meslekte yitip giden onca kurye arkadaşımız var. Ayrıca yine bu meslekte onca arkadaşımız sakat kaldı. Dışarıdan ne kadar kolay bir meslekmiş gibi gözükse de işin içine girince zorluklarını anlıyorsunuz. Bir motokuryenin standart bir kazancı yoktur. Standart bir kazanç için her gün başınıza bir iş gelmesin diye dua etmek lazım. Örnek vermemiz gerekirse kuryelik mesleğinde faaliyet gösterirken motosikletiniz bir arıza verse, tamiri arıza durumuna göre bir hafta ile on beş gün serviste çıkmadığı günler olabiliyor. Bu durumda çalıştıkça kazandığınız için motor da serviste olduğu için bir hafta on beş gün para alamıyorsunuz. Başka bir örnek vermem gerekirse geldi dengesiz bir sürücü sana vurarak aracın altına soktu. Kaburgalar kırıldı, ciğerlerde kanama oluştu. Hastaneye yatırdılar. Yine yattığın ve iyileşme sürecinde para kazanamadın. Bunlar tabii ki üzücü durumlar. Rabbim hiçbir kurye arkadaşımıza bu durumları yaşatmasın. Kuryelik mesleğinin zorlukları anlatmakla bitmez. Sonuç olarak beyaz yakalar ve motokuryeler arasında kıyaslama yapmak doğru değildir. Her mesleğin kendine göre zorlukları ve riskleri vardır. Tüm meslek gruplarına saygı duymak gerekir. Motokuryelerin kazançları, çalışma şartları, tecrübelerine, bölgelerine ve bireysel performanslarına göre değişiklik gösterir. Yüksek rakamlar nadir ve istisnai durumlardır. Bu videoda amacımız gerçekleri ortaya koymak ve kurye kardeşlerimizin emeklerinin karşılığını hak ettiklerini vurgulamaktır. Unutmayalım ki her meslek kutsaldır ve emek değerlidir. Tüm kurye kardeşlerimize kolaylıklar diliyorum. Kazasız belasız bir çalışma hayatı geçirmenizi temenni ediyorum. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.